Kadına yönelik her türlü şiddetin en ağır şekilde cezalandırılmasını sağlayacağız. Bizler insanlığın gelişmesinde öncülüğü kadınların üstlenmesi gerektiğine inanıyoruz ve bunu başaracağız. Kadınlar siyasete el koyuyor.
Tüm gençlere her ay 200 TL iletişim ve ulaşım desteği sağlayacak Genç Yaşam Kartı uygulamasını hayata geçireceğiz. Vicdani ret hakkını anayasal bir güvence olarak tanıyacağız.
LGBT'lerin tanınma sorununu ortadan kaldıracak, eşit yurttaşlığı anayasal güvence altına alacak adımlar atacağız.
Çocukların çalıştırılmasına asla izin vermeyeceğiz.
12 Eylül darbesinin ürünü olan Milli Güvenlik Kurulu, özel yetkilerle donatılmış mahkemeler, JITEM, kontrgerilla gibi tüm uygulamalara son verilecek. Başkanlık sistemi asla olmayacak.
Cezaevlerindeki insan onuruna aykırı tüm uygulamalara son vereceğiz. Basını ve iletişim özgürlüğünü kısıtlamaya yönelik müdahalelere, sansüre karşı duracağız. Medya kuruluşları sahiplerinin başka sektörlerde faaliyet göstermelerine izin vermeyeceğiz.
Din, mezhep, felsefi görüş ayrımı yapmaksızın tüm halkların ve inançların kendilerini özgürce ifade etme haklarını güvence altına alacağız. Alevilerin bütün ibadet mekanları ibadethane olarak tanınacak. Kılık ve kıyafete hiçbir alanda müdahale edilmeyecek. Nükleer enerji yatırımlarını durduracağız. Tarım alanlarının, ormanların, meraların, kıyıların yağmalanmasına izin vermeyeceğiz.
Her eve ayda 10 metreküp su, 180 kilowatt saat elektrik ücretsiz verilecek. Mülkü olmayan kiracılara aylık 250 TL kira desteği sağlayacağız. Bütün çocuklar ve gençlere, engellilerin tamamına oranına bakmaksızın, emeklilerin tamamına toplu taşıma her yerde ücretsiz olacak. Asgari ücret ilk etapta net olarak 1800 TL'ye çıkarılacaktır. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınacak. Örtülü ödeneği tamamen kaldıracağız. Hiç kimse örtülü ödenek almayacak. Su ve elektrik küçük çiftçilere, küçük üreticilere ücretsiz olarak verilecek. Üretici küçük köylülerin elektrik borçları, şu ana kadar birikmiş elektrik borçlarının tamamını sileceğiz. Üretimde kullanılan mazot ve gübreden vergi almayacağız. Kent meydanlarını, parkları, koruları ve kıyıları koruyacağız. Hiçbir çılgın projeye izin vermeyeceğiz.
Şehir merkezlerine yeni AVM açılmasına izin ve ruhsat vermeyeceğiz. En düşük emekli maaşını 1800 TL'ye çıkaracağız. Eğitim ücretsiz olacak. Her ne adı adında olursa olsun velilerin asla para ödememesi sağlanacak. Eğitim müfredatını, ders kitaplarını tekçi, cinsiyetçi, militarist ve şoven içerikten arındıracağız. Sağlık hizmetleri için prim, döner sermaye gibi kar odaklı uygulamalara son vereceğiz. İlave ücret, katkı, katılım ve her türlü cepten ödemeleri kaldıracağız. Bu nedenle herkesi HDP'ye evet demeye ve hep birlikte meclise çağırıyoruz.